Alıştım artık yani. Buz buz bana işlemiyor. Nafile. Aldım elime koca bir buz parçasını. Şimdi Çıldır Gölü'nün tam göbeğindeyiz. Balık tutacağız diye tutturdun Dural abi. Bu soğukta abi sen ben çılgın, sen benden çılgın inan ki.
Ee, Çıldır Gölü'ne kadar gelmişsiniz.
Ah dondum.
Ben sizi balık tutmadan, bu soğuğu tattırmadan bırakır mıyım hiç?
Abi bu balık gelecek mi peki?
Ee, sizin nasibinizi beraber kıracağız buzu. Şimdi göl üzerinde Bahar Hanım'la eski usulü balık tutumu yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Bismillah diyelim.
Dur abi, peki bu balığın keyfi gelmezse balık bu yani. Gelmeye de bilir, sabaha kadar onu bekleyeceğiz.
Biz e, burada yemlemeyle değil, ağ atmışız buraya. Bu ağı çekeceğiz.
Ha, çekeceğiz.
Dünden beridir ağ burada.
Oh.
Ee, yani bir tane de olsa bunun görselini vermek istiyorum.
Ellerim uyuştu.
İnşallah tutacağız.
Ellerim uyuştu.
Bayağı uzak oldu ama ha.
Parçaladım, pardon. Ancak bu kadar gücüm yetti abi. Uyuştum. Uyuştum. Hadi nasıl yapıyoruz abi?
Geçiyor mu uçurumu?
Aa, dur dur abi, gözümüzü çıkaracağım. Aa, abi ben de vurayım mı? Aa, su çıktı. Aa, su çıktı abi. Bu bak gelecek, üstüne gelecek. Biz gideceğiz buradan.
Geri gelemeyiz. Burası kırk metre.
kırk metre mi? <laughs> Ay gerçekten gölmüş ya.
Derinliği.
Şuraya bakın. Allah'ım. Aa, aa. Harbiden göl donmuş. Balık çıkartacağız şimdi içinden. Ama balık gelirse tabii. Nasibime, ben bereketli bir insanım ya, gelir.
Bakacağız. Onu göreceğiz şimdi.
Kaç metreden beri geliyor bu? Oy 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 oy. Senin ellerin üşümüyor mu abi ya? Bir şey diyeceğim, ben bu ağı çekiyorum da ağ beni çekmesin sonra. <laughs> Aa geldi. Aa balık geldi. Balık geldi. Aa!
Ben gelene kadar Bahar ablam yakalamış bir tane.
<laughs> Çok güzel ya. Balık geldi vallahi bak. Oh, bu, bu ne balığı?
Heh. Al canlı bak. Hı hı, canlı.
Canım bakayım. Ay canım benim. Kıyamam ya.
Bak görüyor musun?
Ne balığı bu?
Biz yöresel ağızla buna göy balık deriz.
Göy balık mı?
Bir sazan türü.
He.
Buranın balığı tadını meşhur olmasının sebebi e, suyun çok temiz ve soğuk olması. Özellikle kış aylarında bu balık çok lezzetli olur.
Bu ölmemiş değil mi?
Tabii ki şimdi daha canlısı varsa tam böyle hareketlisini de göreceğiz.
Canlı. Ama bu da soğuktan donmuş bak, uyuşmuş.
<laughs> Çıkar çıkmaz uyu. Ha bak gördün mü? Canlanıyor yavaş yavaş.
Ay dışarı çıktı, canlanıyor.
Ee, bu su içilebilen bir su.
Donmuş. Yazık, kıyamam.
Bu suyun içinde herhangi pis olan hiçbir şey yok. Sadece şu dağlardan, görmüş olduğunuz dağlardan gelen tertemiz çeşme suları. Bunun içine karışan tek su kar suyu ve yeşilliklerden gelen içilebilen sular. Ee, Türkiye'nin en temiz gölü.
Canım benim üşümüş.
Balığın lezzetli olmasının sebebi de o. Bahar abla az.
Kıyamam canım benim, üşümüş bak.
Şöyle geç.
Canlanmaya başladı. Bu suyun içinde, kıyamam ya. Aa bir tane daha geldi.
Bak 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 bak.
Gel gel tatlım, gel gel gel.
Görüyor musunuz?
Gel. Kork Allah.
Korkma korkma.
Ay ay canlı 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 canlı. Ay ay ay. <laughs> Bu canım benim donmuş. Ama bu daha canlı bak, daha kendinde.
Bu kara balık deriz yöresel ağızda. Bu da göy balık.
Hı hı. Atla kızakla balık tutmaya geldim. Çıldır Gölü'nün tam ortasındayım. İnsanlar gemiyle tekneyle balık tutar. Ben atla kızakla balık tutmaya geldim. Ay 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 üşünmüşler ey ay canım benim. Canlı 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 baksanıza kıpırdıyor. Üşüdün mü aşkım? Yine bereketliymişim vallahi. Bir tane beklerken iki tane geldi. Abi hava bulutlandı neden?
Vallahi kar geliyor galiba. Ee, bu bizim için çok güzel bir durum.
Aa.
Hava bulutlandığı zaman hava sıcak olur burada.
Ama çok soğuk.
Güneş olduğu zaman burada daha çok ayaz olur. Tabii ki bulutlu olduğu zaman biraz daha ılınır.
Aa.
Kar yağdığı zaman bayağı sıcak olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.